Evet arkadaşlar, selam. Şimdi ben bir tane demir farmı yaptım. Bir tane serimde. Böyle köylüler falan var. Köylüler. Zombi var bir tane. Bunlar. Ah, gördünüz mü? Iron Golem getiriyor. Şimdi böyle aşağı iniyoruz. Bir saniye. Heh. Şu anda bir elimde telefon var, o yüzden zorlanıyorum. Oyunu bilmiyorum falan değil yani. Şimdi abi geliyorsunuz. Burada bir sürü demir var. Açarsak bir stack 6 tane, yani toplam 70 tane demir var. Ve ben daha bunu kuralı daha bir 5 dakika 6 dakika falan oldu. Belki 7 dakika, şimdi yalan söylemeyeyim. Yani verimli farm. Yapın bu farmı, ben size göstereceğim bu farmın yapımını 10 görüntülenmeden sonra. Bay bay.